Herkese merhabalar, Tonguç Akademi'de birlikteyiz. Bugünkü konumuz solunum sisteminin yapısı gençler. Sistemleri yavaş yavaş bitirmeye doğru gidiyoruz. Ama sistemlerle ilgili size söylemek istediğim birkaç tane şey var. Bugün biraz onlardan da bahsedeceğim. Solunum sistemini kendi içerisinde bölerek anlatacağım. Gençler bugün canlı yayındayız. Arada bir canlı sohbete de bakacağım. Bugün solunum sisteminin yapısını anlatıyorum. Haftaya salıda soluk alıp verme mekanizmasını anlatarak solunum sistemini bitirmiş olacağım. Şubat ayının sonunda da üriner sistemin yapısına geçiş yapıyorum. Yani aslında boşaltım sistemine geçiş yapmış oluyorum. Hazırsanız hızlıca konu anlatımına başlayalım. Şimdi öncelikli olarak dedim ki sistemler çok önemli. Çünkü sistemler AYT sınavının yarısı gençler. AYT sınavında biliyorsunuz ki biyolojiden 13 tane soru çıkıyor. Bunun 5 veya 6 tanesi de sistemlerden geliyor. Yani sistemleri temizleyip de AYT, TYT sınavına hazırlık sürecine başladığımız zaman biyoloji adına çok rahatlamış oluyoruz. Hemen biraz ödevlerinizi vererek konulardan da biraz bahsetmiş olayım. Biz bugün solunum sisteminin yapılarını öğreneceğiz. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğerlerden, diyaframdan, kaburga kaslarından, alveollerden bahsedeceğiz. Yani sayfa 149'a kadar çözmediğiniz kısım kalmamış olması gerekiyor. Oksijen, karbondioksit taşınması, alışveriş sırasında olan olayları da bir sonraki dersimizde anlatmış olacağım. Ödevlerinizi 98-102 testra demişler. Aklınız karışmasın gençler. Biliyorsunuz ki testlerimize numaralar veriyoruz. Dinamo'da ilk soruyu her zaman çözümlü soru ve tüm konuyu kapsayacak şekilde yazıyoruz. Arkasından gelen sorularda test soruları oluyor. Gençler konuları biliyorsunuz ki küçük parçalara ayırarak kitabı hazırladık. Yani sen bakıyorsun kemik çeşitleriyle ilgili tüm sorular burada. Kıkırdak dokuyla ilgili burada, eklemlerle ilgili burada. Arkasından kaslarla ilgili sorular geliyor. Mesela kaslarla ilgili parçaları da çözdükten sonra sağlıklı yapısının korunması, hastalıklarla ilgili ekstra sayfalar var. Özellikle ben videoların sonunda eskiden diyeyim size hastalıkları ve işte sağlıklı yapıların korunması için gerekenleri vermiyordum. Üniversite sınavının mantığı değiştiği için artık onları da daha fazla dile getiriyorum. Kitabımıza da tabii ki bunlarla ilgili soruları koyduk gençler. Buralardan da sorumlusunuz. Bölümler bittiği zaman da testler karşınıza çıkıyor. Testlerde karma sorulardan meydana geliyor. Her bölümün sonunda karma test sorusunda mutlaka çözmüş olmanız gerekiyor. Sistemlerin bugüne kadar anlattığımız hiçbir kısmından soru bırakmamış olmanız gerekiyor. Hazır yazılılara biraz vakit varken eğer eksiğiniz varsa onları da tamamlayın diyeyim. Gençler, şimdi bugünkü dersimizde solunumun ne demek olduğundan da bahsedeceğiz. Çünkü hücresel solunumla biraz karıştırılıyor. Hücresel solunum 12. sınıfta biyolojide göreceğimiz bir başlık olacak. Biz solunum organlarından içeriye giriş çıkışlardan bahsedeceğiz. Solunum sisteminde görev alan organlar nelerdir? Bunları anlatacağız. Bu organların yapı ve özelliklerinden de tabii ki bahsetmiş olacağız.
Şimdi başlıyorum. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için gerekli enerjiyi hücre içerisinde üretmelerine hücresel solunum ismini veriyoruz. Bizim konumuzla hiç bağlantılı değil. Hücresel solunumla neyi kastediyorum? Oksijeni çektim, içeride besinle yaktım. Buradan sonra yaptığımda karbondioksit artı su buharı açığa çıkarttım. Tabii ki ATP'de sentezledim. Oksijenin besinle hücre içerisinde yakılması hücresel solunumdur. Hücresel solunum dediğimiz tepkimenin denklemlerini tabii ki 12. sınıfta göreceğiz diyeyim. Gelişmiş yapılı organizmalarda hücreler ile dış çevre arasında doğrudan tabii ki gaz alışverişi gerçekleşmiyor. Ben trilyonlarca hücreden meydana geliyorum. Benim hücrelerim doğrudan dış ortamla bağlantılı değil ki doğrudan dışarıdan gaz alabilsinler. Tabii ki bunlar için oluşturduğum bazı sistemlerim var. Sistemlerim sayesinde gaz toparlanarak hücrelere kadar taşınmış oluyor. Hücre solunumu için gereksinim duyulan oksijen solunum sistemi organlarıyla dış ortamdan alınacak. Solunum sistemi deyince de ilk aklımıza tabii ki göğüs boşluğumuzda bulunan akciğerlerimiz geliyor. Akciğerlerimizin bağlı olduğu soluk borusu, bunun bağlı olduğu gırtlak, yutak, ağız tabii ki solunum sistemi organı olacak. Hücre solunumu sonucu oluşan karbondioksit yine bu organlar sayesinde yaptığımız zaman dış ortama verilmiş olacak. Hemen insanda solunum sistemine ait organları da bir yazıyoruz. Nefesi çekiyorsun içeriye. Burnundan veya ağzından havayı aldın. Ağız, burun solunum sisteminin dışarıya açıldığı ilk açıklıklardır ki burundan nefes almak ağızdan nefes almaktan her zaman daha sağlıklıdır. Sebebini söyleyeceğim. Burnundan çektiğin hava nereye doğru gitti? Yutağa. Yutak dediğin şey neydi? Kulak, burun ve ağız boşluğunun birleştiği noktaydı. Kulakta östaki borusuyla yutağa doğru açılıyordu. Yutaktan sonra gırtlağa gelecek. Gırtlaktan sonra da soluk borusu dediğimiz boruya geçiş yapacak. Soluk borusu akciğere girerken iki tane kola ayrılacak. Biz bunlara bronş ismini vereceğiz. Bronşlar da binlerce küçük kola ayrılacak. Bronşçuk, bronşiyol dediğimiz kollar olacak bunlar. Bronşçuk ve bronşiyollerin uç kısmında da alveol dediğimiz yapılar bulunacak. Yani çok kaba taslak gösterecek olursam şurası soluk borusu olsun. Soluk borusu iki kola ayrıldı. Bunlara bronş dedim. Bunlar binlerce küçük kola ayrıldı. Bronşçuk, bronşiyol dedim. Bunların ucunda da alveol adını verdiğimiz hava keseleri var. Ama bronşlar, bronşçuk ve alveoller nerenin içerisinde bulunuyor? Akciğerlerin içerisinde yer alıyor diyeyim gençler. Bu organlardan dış ortamla bağlantıyı sağlayan burun, yutak, gırtlak, soluk borusu. Yani soluk borusuna kadar yukarıya ait olan kısımlar üst solunum yolları.
Soluk borusundan aşağısı bronş, bronşçuk, akciğerler ise alt solunum yolları olacak. Doktora gittim, dedi ki bana üst solunum yolları enfeksiyonu yaşıyorsun. Daha akciğerlere inmemiş. İyi. Daha soluk borumda, yutağımda, gırtlakta bir enfeksiyon olmuş. Aşağılara inmemiş. Aşağılara inmesi tabii ki daha tehlikeli bir durum olacak. Soluk alıp vermede de tabii ki karın boşluğuyla göğüs boşluğunu birbirinden ayıran kaslı diyaframımız görev yapacak diyeyim gençler. Kaburgalarımızın etrafında bulunan kaslar da yine soluk alışverişi sırasında görev yapan yapılardır. Burunla başlıyorum. Ağız da burun da havanın alındığı kısımlardır gençler. Burunda bulunan kıllar ve mukus sayesinde havadaki tozlar tutulabiliyor, yabancı partiküller süzülebiliyor ya. O yüzden burundan nefes almak ağızdan nefes almaktan daha sağlıklıdır. Aynı zamanda burunda bulunan kılcal damarlar buradaki havanın ısınmasını sağlarlar. Ya hocam hava ısınsa ne olur, ısınmasa ne olur deme. Havanın sıcaklığı arttıkça moleküllerin hızı artacağı için difüzyon hızı da artacaktır. Sonuçta bu hava akciğerlere gittiğinde difüzyonla geçiş yapacak. Burun taşıdığı koku reseptörleriyle koku alınmasında da tabii ki görev yapıyor gençler. Burundan veya ağızdan aldığın hava şimdi nereye doğru gidecek? Yutağa. Yutaktan biraz bahsedeyim size. Yutak dediğimiz şey ağız, burun ve kulağın açıldığı kısımdan bahsediyoruz. Yaptım, yutkundum. Tükürüğüm nereye gitti? Yutağa. Yutaktan tükürük olduğuna göre nereye doğru gitti? Yemek borusuna, oradan mideye doğru geçiş yapacak veya diye ağzımdan havayı çektiğim zaman bu ağızdan girdi yutağa ama bu sefer yemek borusuna değil soluk borusuna geçiş yaptı. Soluk borusundan akciğerlere gitti. Burun için de aynı şey geçerli. Yapıp burnumdan havayı çektiğim zaman bu burundan yutağa, yutaktan da tabii ki akciğerlere doğru, soluk borusuna ve akciğerlere doğru gidiyor. İnkar etmiyoruz demiştim gençler. Burnumuzdan ki sümüğü de yutuyoruz. Sümüğümüzü yuttuğumuz zaman da o nereye gidiyor? Yutağa, yutaktan o yemek borusuna, mideye gidiyor. Zaten soluk borusuyla yemek borusu birbiri arkasına sıralanmış borulardı. Üstünde de yutak bulunuyordu. Gırtlakta bulunan bir kapak sayesinde yediğim lokmanın yemek borusuna, aldığım havanın soluk borusuna geçmesi sağlanıyordu. Aldığın yemek soluk borusuna kaçarsa çok büyük sıkıntı yaşarsın. Mutlaka onu geri çıkartmak zorundasın. Lokma soluk borusuna kaçtıysa <coughs> dışarı atmak zorundasın. Aldığın hava yemek borusuna kaçarsa çok büyük sıkıntı olmuyor. Hava olduğu için o aşağıdan yukarıdan kendine çıkacak bir yer Buluyor diyeyim gençler. Kulaktan da östaki borusu dediğimiz bir boru orta kulaktan yutağa doğru açılıyordu. Hatta orta kulak iltihabı denilen bir iltihap var. Niye dış kulak değil, niye iç kulak değil demiştim. Çünkü yutakta bulunan, boğazda bulunan mikroorganizmalar bıdı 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 kulağa östaki borusuyla taşınıyor ve orta kulakta çoğalıyorlardı. Yutak, ağız, burun boşluğunun yemek borusu ve soluk borusuna açılmasını sağlıyor. Bir kanalı da tabii ki, bir tarafı da tabii ki östaki borusuyla bağlantılı olacak diyeyim gençler. Yutaktan sonra da gırtlağa geçiyorum. Yutaktan sonra gırtlağa geldiğimiz zaman soluk borusuyla yutak arasında kalan borudan bahsediyoruz. Burada gırtlak kapağı dediğimiz bir kısım var. Gırtlak kapağı kıkırdak yapılıdır. Diğer ismi de tabii ki ne olacak? Epiglotis olacak gençler. Yutkunma esnasında gırtlağı kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasını, yani besinlerin yemek borusuna doğru gitmesini sağlamış oluyor. Gırtlağımızda sesimizin çıkmasını sağlayan ses tellerimiz de var. Aşağıdan hava yukarıya verildiği anda gırtlağa çarpan hava sayesinde ses oluşmuş oluyor. Ses telleri tabii ki sesin oluşumunda görevlidir diyeceğiz. Gırtlaktan sonra da soluk borusu dediğimiz kısma geçiş yapıyorum gençler. Gırtlakta ve soluk borusunda aslında kıkırdak plaklar var C harfi şeklinde. Hemen şuradan söyleyeyim, sonra anlatayım. Gırtlak ile akciğer arasında bulunan borudan bahsediyoruz. Soluk borusu dediğimiz zaman. Soluk borusuna da baktığın zaman dıştan içe doğru 3 tane yapıdan meydana gelecek. Bunlardan en dış taraftaki doğru doku bağ doku dediğimiz doku olacak gençler. Ortada kıkırdak doku dediğimiz doku var. En içte ise genellikle her şeyin en içinde olduğu gibi epitel doku var. Bunlardan çeşitli salgılar üretilmiş oluyor. Gırtlakta, soluk borusunda bulunan kıkırdak doku at nalı şeklinde veya C harfi şeklinde. Şey gibi düşün. Şurası yemek borusu, burası soluk borusuydu. Sen lokmayı yediğin zaman eğer burada kıkırdak bir yapı olmasa lokmayıdan dolayı soluk borusunu kapatabilirsin. Soluk borusunun kapanması da senin nefes alamaman, ölmen anlamına gelir. Buranın devamlı olarak açık durabilmesi için kıkırdak doku var burada. Tamamı kıkırdak olsaydı da buradan darbe, zorlama geldiği zaman kırılabilir, çatlayabilirdi. Yemek borusuna bakan kısmı esneme olsun diye kıkırdak bulundurmuyor diyeyim gençler. C harfi şeklindeki kıkırdak doku soluk borusunun tabii ki sürekli açık kalmasını sağlıyor. Soluk borusunun iç yüzeyindeki epitel hücreleri silli yapıda olup aralarında mukus salgılayan hücreler bulunuyor. Yani senin ağzından nefes aldığın zaman ya da burnundan nefes aldığın zaman kaçan bir şeyler olursa, tozdur, böcektir, mikroorganizmadır, partiküldür bir şey kaçarsa soluk borusunda bulunan silli epitel hücreleri de bunların <coughs> yaparak tekrar dışarıya atılmasını sağlamış oluyor diyeyim gençler.
Hatta tütün mamullerini çok uzun süre kullanıp yeni bırakan insanlar ya içerken bu kadar öksürmüyordum şimdi çok öksürüyorum derler. Bunun sebebini de şöyle anlatayım. Şimdi burada tüyler var ya, tüy tozları tutan. O tütün mamullerini içen insanlar tabii ki bu tüylere zarar veriyor. Tüyler bir süre sonra iş yapamaz hale geliyor. Senin vücudun da mikroorganizmalara daha açık hale geliyor. Tütün mamullerini bıraktıkları zaman vücut kendini yenilemeye başlıyor. Bu tüylü hücreler de kendine geldiği için daha fazla bir gıcık tutması, öksürük tutması söz konusu olabiliyor. Buradaki epitel hücreleri tabii ki tüylü yapıda ama aynı zamanda mukus adını verdiğimiz salgılar da üretiyor. Bu salgılar da yabancı maddeleri tabii ki tutuyor. Bunların yukarıya doğru tekrardan dışarıya atılmasını sağlamış oluyor diyeyim gençler. O zaman burnundan ağzından havayı aldın. Nereye gitti? Yutağa. Yutaktan nereye gitti? Gırtlağa. Gırtlaktan nereye geldi? Soluk borusuna. Soluk borusu artık iki kola ayrılsın ve kimin içerisine girsin aslında? Akciğerlerin içerisine. Soluk borusu iki kola ayrıldığı zaman bu kolların her birine ne ismini vereceğiz? Bronş. Yani şurası soluk borusu, bak şunlar kıkırdaklar. Soluk borusunun iki kola ayrılmasıyla şurası bronş. Bronşlar binlerce küçük kola ayrılacak. Bunlara da bronşçuk veya bronşiyol ismini vereceğiz. Bronşların ucunda da daha küçük böyle üzüm salkımı şeklinde gaz alışverişinin gerçekleşmesini sağlayan keseler bulunacak. Onlara da birazdan alveol ismini vereceğiz. Diyafram tekrardan karşımıza çıkmışken söyleyelim. Göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayıran kasa diyafram kası ismini veriyoruz. Kaslı diyaframa sahip olmak da memeli canlıların ortak özelliğiydi. Eski konulardan birazcık hatırlayın diyeyim gençler. Geldim akciğerlere. Akciğerlerimize baktığımız zaman tabii ki göğüs boşluğumuzda yer alacak gençler. Sağ ve sol akciğer olmak üzere iki tane bölümden meydana geliyor. Sağ ve sol akciğeri birbirine kıyas yapacak olursak sağ akciğerimiz 3 loblu, sol akciğerimiz ise 2 loblu. Sol akciğerin 2 loblu olmasının sebebi sol tarafta kalbimiz var. Yani sol akciğerin arka tarafında kalp var. Kalbi akciğerde aslında koruyor, önünde duruyor gibi düşünebilirsiniz. Akciğerler süngerimsi bir yapıda ve plevra denilen çift katlı bir zarla örtülü. Bu plevra çift katlı bir zar ya. Bu plevra zarının arasında da bir sıvı var. Bu sıvı da tabii ki bu arayı doldurarak hareketin daha kolay şekilde gerçekleşmesini sağlamış oluyor. Şöyle göstereyim şimdi, bu benim göğüs boşluğum olsun. Şurası diyafram.
Diyafram diyeyim gençler. Göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayırt edebilen kasımıza diyafram diyorduk. Göğüs boşluğunu saran zara plevra zarı ya da pleura zarı ismini vereceğiz. İkisi de kaynaklarda çıkıyor. Karnın etrafını saran zara ise periton ismini veriyoruz gençler. Sindirimde geçmişti diyeyim. Plevra zarı çift zarlı, çift katlı ve arasında sıvı var ya, akciğerler sonuçta şişiyor, gevşiyor. Kaburgalar öne doğru gidiyor, geriye doğru gidiyor. Buradaki hareketin daha kolay gerçekleşmesini bu zar ve sıvı sağlamış oluyor. Sağ akciğerlerin sol akciğere oranla %10 daha büyük olmasının sebebi kalbin göğüs kafesinin sol tarafında, yani sol akciğerin arka tarafında tabii ki bulunmasıdır diyeyim gençler. Buradan da akciğerlerde gaz değişiminin gerçekleştiği ana yapılara geliyorum. Bu ana yapılara ne ismini vereceğiz gençler? Alveol ismini vereceğiz. Alveoller üzüm salkımı şeklinde bulunuyorlar. İnce tek katlı yassı epitelden oluşuyorlar. Havayı aldın, mesela burundan aldın, yutağa, gırtlağa, soluk borusuna, soluk borusundan bronşa, bronşiyollere, bronşiyollerden de alveollere geldi. Alveollerin etrafını saran kılcal damarlara geçecek. Yani oksijen alveolden kılcal damara geçecek. Senin vücudunda ürettiğin karbondioksit de kılcal damarlardan alveollere geçiş yapacak. Alveoller bronşçukların uç noktalarında bulunan hava keseleridir. Etrafları da bol bol kılcal damar içeriyor dedim. Her iki akciğerde de yaklaşık 300 milyon kadar alveol var diyeyim gençler. Alveoller tabii ki tek katlı yassı epitelden meydana geliyor. Gaz değişimi için bu alanlar yüzey alanını daha da genişletiyor. Alveolde cin etrafında salgı yapan bazı maddeler, hücreler de var. Bu hücrelerin sürfaktan adı verilen bir salgısı var. Sürfaktan de lipoprotein yapılı. Yani hem lipitten hem proteinden meydana geliyor. Lipid ve proteinden meydana gelen bu sürfaktan maddesi yüzey gerilimini azaltıyor. Yani alveollerin çok kolay bir şekilde havayla dolmasını sağlıyor. Nefes verdiğimiz zaman ne kadar sonuna kadar vermek istersem isteyeyim, alveollerin büzüşüp kapanmasını da bu madde engellemiş oluyor. Alveollerdeki fagositik hücreler de var. Akciğerlerimiz direkt havayla temas ediyor. Havada da bir sürü mikroorganizmalar var ya. Yani düşmana açık bir kapıdan bahsediyoruz. Düşmanlar eğer akciğere kadar ulaştılarsa daha da içerilere, daha da ilerilere gitmesinler diye. Tabii ki alveollerin etrafında da fagositik hücreler var. Bunlar fagositoz yaparak düşmanı içeriye alıyor. Gel senle bir içeride mücadele edelim diyor. İçeride düşmanı öldürüyor. Mikroorganizma da olabilir bu. Yabancı madde de olabilir bu dediğimiz düşman.
Geliyorum konularımızın sonuna ve böylelikle sorulara gençler. Birkaç tane soru çözerek bitirmiş olacağım. Soluk alışveriş mekanizmasından ve dediğim gibi oksijenle karbondioksitin taşınmasından bir sonraki dersimizde bahsetmiş olacağım. İnsanda solunum sistemi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum, solunum sistemi kan doku ile hava arasında gaz alışverişini sağlar diyor. Evet, kan ile hava arasında gaz alışverişini sağlayan bizim için solunum sistemi dediğimiz sistemdir. Çalışması omurilik tarafından denetlenir diyor. Bak, aslında sistemler birbiriyle bağlantılı. Ben şu an konuşurken hangi sistem kontrol ediyor demedim. Ama sinir sistemini anlatırken omurilik soğanı tarafından solunum sistemi kontrol edilir dedim. Yani çalışmasını omurilik değil, omurilik soğanı denetlemiş olacak gençler. Sırasıyla burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ya da bronşiyol ve akciğerlerden tabii ki meydana gelecek. Doğru. Solunum yüzeyi su kaybına karşı korunmak için vücut içine çekilmiştir. Eğer akciğerlerimiz göğüs boşluğunda vücut içinde değil de dışarıda olsalardı kururlardı. Kuru ortamda da gaz difüzyonu güçleşirdi gençler. O yüzden solunum organları vücut içerisinde bulunur. Bir tek balıkların yüzgeçleri vücut dışında yer alıyor ama balıklar da zaten suda yaşıyor. Nasıl kurusun yüzgeçleri? Vücutta bağışıklık sisteminde de tabii ki görev yapacaklar diyeyim gençler. Hemen diğer soruma geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi üst solunum yolunu oluşturan yapılar arasında yer almaz? Üst solunum yapılarına baktığımız zaman soluk borusu şöyle bronş bronşçukları göstermiş. Şurayı da akciğer olarak göstermiş olayım tekrardan. Soluk borusundan yukarısı üst solunum yollarıydı. Yani burundan havayı aldın, yutağa gitti, oradan gırtlağa gitti, oradan soluk borusuna gitti. Bunlar üst solunum yolu dediğimiz kısım oluyor. Akciğerler, bronş, bronşçuk, alveoller ise alt solunum yollarında yer alıyor gençler. Hemen diğer bir soruma da geçiyorum. Yandaki şekilde soluk borusunun enine kesiti gösterilmiş. Buna göre numaralandırılmış kısımlarla ilgili. Biz hemen numaralandırılmış kısımları yapıştırmaya başlayalım gençler. Şimdi bizim baktığımız zaman C ile gösterilen kısım en iç kısmımız oluyor. En iç kısmımız salgı üreten epitel hücrelerden meydana geliyordu. A ile gösterdiğimiz kısım orta kısım olduğuna göre burada kıkırdak doku dediğimiz kısım vardı. En dış kısım ise bağ doku dediğimiz kısmı meydana getiriyordu diyeyim. Şöyle biraz da şu dışarıdan göstermiş olayım. Bakıyorum A düz kas tabakasıdır ve yemek borusunda lokma yutulmasını Kolaylaştırır. Evet, baktığımız zaman şurası kıkırdak doku, burası da onun içerisinde bulunan altındaki kısım olarak düz kaslar diyebiliriz. Çünkü kaslar orta tabakada yer alır gençler. Soluk borusunu düşündüğün zaman da tabii ki nefesin alınmasını buradaki düz kaslar görev yapacaklar. O zaman soluk borusunda yemeğin ne işi var diyerek buna yanlış dedik. Ama düz kas tabakasıdır'ı kabul edebilirdik. B kıkırdak dokudur diyor ve soluk borusunun sürekli açık kalmasını sağlar. B ile gösterdiği kısım en dış kısımdı gençler. O yüzden kıkırdak dokudur ve soluk borusunun devamlı açık kalmasını sağlar diyemeyiz. C epitel dokudur ve bazı hücreleri mukus salgılayarak tabii ki havayı temizlemiş olacak diyeyim gençler. Tabii ki şunu en dış kısım olarak kabul ettiğimiz için. Geliyorum diğer bir soruma. Alveollerle ilgili bir soru çıktı karşıma. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bronşçukların uçlarında bulunan tek katlı yassı epitel dokudan oluşan keselerdir diyor. Evet, alveoller bronşçukların uç kısmında bulunuyordu. Tek katlı yassı epitel dokudan meydana geliyorlardı. Sürfaktan salgılayarak yüzey gerilimini azaltıyorlardı. Nefes verme sırasında da alveollerin büzüşmesini, kapanmasını engelliyorlardı. Yabancı mikroorganizmaları fagositoz ile yok eden bir kısım da burada bulunuyordu gençler. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız 1, 2 ve 3 şeklinde tabii ki olacak. Diğer bir soruma da geçiyorum. Burunda gerçekleşen olaylarından hangileri bağışıklık sisteminde savunmanın birinci hattında yer alır? Savunmanın birinci hattı neydi? Bir kere senin düşmanın girmesini engelleyen direkt mekanizmalarındı. Burunda bulunan kıllar, mukus salgısı, tükürük sıvısı, gözyaşında bulunan gözyaşı salgıları, lizozim enzimleri birinci hatta yer alıyordu. Kılcal damarlarla havayı ısıtmanın tabii ki ne alakası var diyeceğiz. Koku almanın savunmanın birinci hattıyla ne alakası var diyeceğiz. Burada bulunan kılların ve mukus salgısının mikroorganizma ve tozları tutması tabii ki temizlemesi savunmanın birinci hattını oluşturacak. Havanın nemlendirilmesiyle savunulmasının da bir bağlantısı yer yok. Bir bağlantısı yok diyeyim gençler. Hattında yer alır dediği için cevabımız yalnız 3 şeklinde oldu. Diğer bir sorumuz da Dinamo Soru Bankası'ndan sayfa 145'ten çözümlü sorumuz. Dış solunum, iç solunum ve hücresel solunum dediğimiz solunum var. Bak söyledim. Hücresel solunumun bu seneyle bir alakası yok. Hücresel solunum oksijenin besinle hücre içinde yakılıp ATP sentezlenmesi olayıdır. Besin monomerlerinin yıkılarak ATP üretilmesi olayına tabii ki hücresel solunum ismini verdik. Akciğerlerimizle çevre arasında gerçekleşen, dışarıyla içeri arasında gerçekleşen solunum dış solunum olacak. Sen havayı aldın, kanınla artık taşıyorsun, dokulara, organlara götürüyorsun. O da senin için iç solunum olacak. Yani B, C, A şeklinde doğru eşleştirme yapılacak. Onun da bakıyorum C seçeneğinde olduğunu gördüm diyeyim gençler. Böylelikle konumuzu bitirmiş oluyoruz. Hemen özetimi veriyorum. Ödüllü soruya geçiyorum. Hücre içinde yaşamsal faaliyetleri devam ettirebilmek için enerji üretmek zorundayız ki bunu da neyle üreteceğiz? Hücre içi solunum olayları sonucunda, hücresel solunum sonucunda yapacağız. Akciğerlerle hava arasında gerçekleşen solunuma dış solunum ismini verdik. Aldığın oksijenin kanla doku arasında gerçekleşmesine, taşınmasına ise iç solunum ismini veriyoruz. Solunum sistemi organlarını öğrendik. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğerler solunum sistemi organlarıydı. Burundan hava almak her zaman ağızdan hava almaktan daha sağlıklıydı. Çünkü burada bulunan kıllar, mukus salgısı havayı ısıtacak, nemlendirecek ve temizleyecekti. Gırtlaktan hava geçerken tabii ki ses meydana gelecekti. Soluk borusunda C şeklinde, at nalı şeklinde kıkırdak plak halkalar vardı, plakalar vardı. Bunlar soluk borusunun düzenli olarak açık kalmasını sağlıyordu. Akciğerin süngerimsi bir yapıdan oluştuğunu, bağ dokudan oluşan çift katlı plevra zarıyla kuşatılmış olduğunu, bu zarların arasında da plevra sıvısı bulunduğunu söyledik. Sağ akciğerimiz 3 loblu, sol akciğerimiz 2 lobluydu. Çünkü sol tarafta aynı zamanda kalbimiz vardı diyeyim gençler. Buradan da hemen ödüllü soruya geçiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağıya bekliyorum.